Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benim bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün karşımda Harun var yani. Comaster oyundaki adı. Gerçek adı da Harun. Bizim Discord'dan ve abonem kendisi. Harun, ne düşünüyorsun? Yenebilecek misin? Bilmem, belki yenersin. Hadi başlıyorum ben. Başlattım. Arkadaşlar, siz de benimle böyle VS atmak istiyorsanız açıklama kısmındaki Discord'a gelmeyi unutmayın. Oradan gelerek benimle 1vs1 atabilirsiniz. Şimdi ben bir tane oda kartım vardı. Onu da Harun'la kullandım zaten şu an. Oda kartı olanlar yazabilir Discord'dan. Gelip de. Oradan 1v1 açacağız. Ben şöyle silahımı hazırlayayım. Tamam. Tamam, çok zorlamam zaten Discord'dan konuştuğumuz için sesle şey geliyor. Sesle ikisi birleşik olduğu için ses kasılmıyor. Harun biraz konuş videoda. Çıktın mı? Hayır. Ne oldu? Öleceğini sandım da ölmedin. Tamam, ben başlıyorum. En başta biraz kötü oynadım şimdi. Tamam. Groza almışım, ben uzak mesafe oynuyorum. Tamam, alsam benim için sıkıntı yok. Arkadaşlar. Çıldırtacağım, çıldırtacağım arkadaşlar. Arkadaşlar. Gel. Gel gel. Ama pusma yani, videodayım. Pusma bak, direkt rush oyna. Birazdan keskine geçeceğiz, tamam mı? Şimdi demedim ki keskine geç. Hadi bak, senin için aldım. Hadi sen, hadi keskin aldım ben de senin. Seni M24 aldım. M24 ile bakalım ne yapacağım.
Tamamdır arkadaşlar. Harun kaç parmak oynuyorsun? Jiroskopla mı oynuyorsun? Neyle oynuyorsun? Cihazın ne? Bunları söyle. Orada bekliyordu, vurmadım. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada bugünkü ilk elim. Bundan önce bir tane daha video gitti. Ona da bakabilirsiniz. Rank takımı kuruyorum. Kurdum hatta. İyi bakın arkadaşlar. Her şey serbest demiştim. Harun. Ne alacaksan al sen de. O 6x takma mı? Tamam hadi ben de alayım şöyle. 6x çünkü TDM'de kullanmıyorum ben arkadaşlar. Bilenler bilir. Sadece taarruzda kullanıyorum. Tamam. Sen bilirsin. O zaman çıkar kafana. Şu ne? Arkadaşlar Harun'la şu an ilk defa 1v1 atıyorum. Biraz saldım tabi. Zorlamak istemiyorum zaten cihazı, yani tableti de biraz kastığı için zorlamak istemiyorum. O yüzden arkadaşlar yani. Hep oradan geliyorsun. Oy bir Harun videodan izlersin bak, bir canım kaldı. Bir. Sadece bir can. Oğlum buradan hep M200 çıkıyor lan. Bir AVM verin bana ya. Bak hep oradan geliyorsun. Arkadaşlar birazdan bir şey deneyeceğim. Ona bakabilirsiniz iyice. Harun'un üzerinde bir şey deneyeceğim. Yok olmadı bu sefer. Şunu deneyecektim. Bakın arkadaşlar. AKM alayım şöyle. Bakın şu. Yok olmadı bir saniye. Şu. Bunu deneyecektim.
Harun, ben bu taktikle bir takımı bitirdim bir. Aslında daha fazla bir takım değil de daha fazla bitirdim de. TDM'de kullanıyorum ben bunu hep. Neden aldım ben ki? Neden aldım ki? Normalde TDM'de AKM kullanmıyorum da alayım dedim. Takmışım yanlışlıkla falan. Ya da bizim Yunus takmamıştır. Almıyor ki telefonu. Bize gelmiyor zaten. Bayağıdır. Gelemez. Korona var. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni Groza desenimi aldım. Sizden 12 Groza deseni elmas olunca 5 maç at. O görev var ya, onu tamamladım. Aldım deseni. Harun 15'e 5. Bence güzel. Zorlamayacağım. Ama tabi sen yenmeye başlarsan zorlarım. Az konuş az. Bazıları demiş senin 6x ve 4x'ini hiç tepmiyor demişler. Bazıları demiş senin 6x'in ve 3x'ini tepmiyor demişler. Aynen, tepmiyor arkadaşlar. Çok az tepiyor. Şöyle yapayım. 6x çünkü keskin nişancı ayarla. 6x'in tepmiyor evet arkadaşlar. Neden? Çünkü şöyle ayarlarımı da göstereyim. Harun bir vurma. Ayar gösteriyorum. Şöyle bir ayarlarım var arkadaşlar. Şunları hemen yapabilirsiniz. Ama sadece jiroskopu yapmanızı öneriyorum. Çünkü bazılarınız yapıyorsunuz. Pardon. Bazılarınız yapıyorsunuz. Benim telefonumun büyüklüğü başka. Sizin telefonunuzun büyüklüğü başka. Sizin parmak uzunluğunuz başka. Yani benim bu kontrol ayarlarını yaparsanız işinize yarayabilir belki. Ama bu TDM. Hemen klasik ayarlarımı da göstereyim bunlar. Bu şekilde bunları kullanıyorum. Ben birinci şahıs oyuncusu muyum diyenler var. Soruları cevaplayayım bu videoda. Bu videoda sorularınızı da cevaplayacağım arkadaşlar. Onu da hemen sizlere söylemiş olayım. Evet, bazıları demiş sen birinci şahıs oyuncusu musun, üçüncü mü? Arkadaşlar, her ikisinde de iyi oynadığım için yani birinci şahısta o kadar iyi oynamıyorum. Eskiden birinci şahısta var ya, of neler neler yapıyordum ama üçüncü şahısa geçtikten sonra bir de kötüleştim. O yüzden üçüncü şahıs oyuncusuyum şu an arkadaşlar.
Şimdi bazı bir daha demiş. PUBG'de PUBG ay pardon PUBG hiç para yatırdın mı demiş. Hayır, yatırmadım. M4'ü ben 20 seviyede çıkardım, evet. Doğru, M4 buz diyarını 20 seviyede çıkardım. Şu çanta var ya, süper. O çantayı da para yatırmadan çıkardım. Yani böyle şeylere ihtiyacınız yok. Sadece güzel gözüküyor, o kadar. Yani oynayan her türlü oynar. Bakın şimdi. Çıkardım. Ya tuşa basamadım. Tuşa basamadım. Kayıt programına bastım yanlışlıkla. Yanlışlıkla kayıt programına bastım. Tuş basılmadı. Buradasın. Bakın gördüğünüz gibi yatma taktiğini uzak mesafe yapmayacaksınız. Kas kalmış o zaman. Benim taktiğime hazır mısın abi? Burayı hatırlayanlar hatırlar arkadaşlar. Gel ya, şunu 25 yapayım. Ay eşek seni. Laser yani lazer kullanıyormuş. Beyefendi şunu alır mısınız? 26 yendim arkadaşlar. 26'ya 10 bitti arkadaşlar maçımız. Video 11 dakika olmuş. Maalesef 11 dakika, evet. Envanterini göster demişler. Demiş birisi de. Hemen göstereyim. Benim için sorun yok. Gösteririm. İyiydin Harun. Heh. Sağ ol. Sen de iyiydin. Arkadaşlar oyun çöktü. Ben hemen oyuna çık gir yapıp tekrar geleceğim arkadaşlar. Oyun çöktü. Envanterimi göstermem lazım. Göster demişsiniz çünkü. Girdim arkadaşlar tekrar. Envanterini göster demişsiniz. Göstereyim. Setlerim bu şekilde. Bakabilirsiniz. Bu, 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 bu. Harun bir dur. Atma. Davet atma. Bunlar var. Sezon 10, sezon 9, sezon 11, sezon 12. Bunlar var işte. Burada zaten bir bok ne varmış. Şunu açayım. Ne çıktı görmedim. Kostüm. Sınırsız mı o? Bir saniye, o sınırsız mı? Hayır, 7 gün. Tam ya dedim. <laughs> M4'ümüzde şöyle buz diyarımız var. Bir de şu çöl kamuflajı var. AKM'de hiçbir şey yok. Scar'ımda hiçbir bok yok. Ondan sonra Groza'mda şu desen var. Avuk'ta bu desen var. Hemen gelelim kurmalıya. M24'te bu var. Kadim desen. Kar'da çöl kamuflajı desen var. Hafif makinede desen var mı? Yok. Pompalılarda Harun bir dur atma. Heh, Isonic K'da bu var.
Ama tabletinde jiroskop yok. Arkadaşlar, 1.92'miz böyle. Yakın dövüş. Tava böyle. Palamızda kutup kılıcı. Bu şekilde. Diğer arbalette zaten desen yok ki. Arbaletin deseni gelmedi PUBG'ye lan. Heh, dur, paraşütleri unutuyorduk. Kask. Kaskım sibernetik muhafız başlığı. Çantamız kan yağmuru sırt çantası var. Hemen gelelim arabaya. Ya envanter bitmiyor ya. Buggy. Bu var. Bu var. Bu var. Tamam. Lan video uzadı. Bu kadar uzatmak istemiyordum. Evet, işte bunlar var. Hızlıca da geçeceğim. Bombada zaten desen yok. Bunlar var. İşte paraşüt baba. Tamam. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.